Merhaba çocuklar, bugünkü dersimizde de Workbook kitabımızdan sayfa 41'deki 3. alıştırmayı yapacağız. Bu alıştırmada Ruth'la Sally arasında geçen diyaloğun giriş bölümünü okuyacağız. Giriş bölümü bize verilmiş. Daha sonra da bize verilenleri, yani şu 1'den 9'a kadarki cümleleri bu konuşmanın akışına göre doğru bir sırayla yerleştireceğiz. Hemen başlıyorum. How are you doing? Nasılsın? Hi Ruth, I am fine. Merhaba Ruth. İyiyim. Have you got a minute? Bir dakikan var mı? Ruth da diyor ki, ya şu. Evet elbette. Sally, I'm not disturbing you, am I? Rahatsız etmiyorum değil mi? Ruth da diyor ki, hayır, hayır, hayır. Kesinlikle hayır diyelim. Şimdi bizde ne isteniliyor? Bu verilenleri sıraya koymamız isteniyor bizden. Sally Ruth'tan bir şey istiyor. Sally Ruth'tan bir talepte bulunuyor, bir istekte bulunuyor. Veya Sally'nin Ruth'tan bir yapması bir ricası var. Ne diyor Sally? Sally diyor ki, well, I am going to visit my daughter for 2 weeks. I am going to visit my daughter for 2 weeks. Ben 2 hafta için kız kardeşimi ziyaret edeceğim. Yani 2 haftalığına kız kardeşime gidiyorum diyor. Ruth da buna cevap veriyor. That's very nice, Sally. That's very nice, Sally. Yine arada konuşma devam ediyor. Sally diyor. Tamam. Gideceğim ama diyor. I was wondering. Merak ediyorum diyor. Neyi merak ediyorum? If you could do me a huge favor. Bana bir iyilikte bulunup bulunamayacağını merak ediyorum diyor.
Ruth da diyor ki, of course Sally. Tabii ki Sally, tabii ki bulunurum. What's it? Nedir? Ne istiyorsun? Sally de bunun üzerine isteğini, talebini söylüyor. Could you please water my roses in the garden twice a week? Bahçedeki gülleri haftada iki kere sulayabilir misin lütfen? O da diyor ki, şöyle, elbette sularım. Yani olumlu cevap veriyor Ruth. Bunun üzerine Sally'nin ne demesini bekleriz? Ruth'a. Oh Ruth, thank you very much. Hani çok mutlu oluyor ve çok teşekkür ederim diyor Sally. Ruth bunun üzerine Sally'e, is there anything else I can do for you? Senin için başka bir şey yapabilir miyim? Sally de ne diyor? No, no dear. Thank you very much. Hayır, hayır canım. Teşekkür ederim. That's the end of the dialogue. Stay at home, stay healthy. Bye bye.